Sputnik grevinin on ikinci günü bugün Ankara'da e, grevde olan arkadaşlarımızın yanındayız. Emek Partisi Ankara İl Örgütü'nden yoldaşlarımızla birlikte ilk gününden beri e, bu grevi e, büyük bir ilgiyle takip ediyoruz. Çünkü çok açık bir gerçek var. Bugün basın özgürlüğünün en temel yanlarından biri basın çalışanlarının örgütlü olması ve sendikalı olması. Basın özgürlüğünün, halkın haber alma özgürlüğünün en temel garantisi de e, basın çalışanlarının sendikal haklarının tanınması ve taleplerinin yerine getirilmesi. Bugün özel bir e, tesadüf de aslında e, iç içe geçmiş bir e, konu da var. Biz buraya mecliste, Antep'te patronların anayasayı, yasayı tanımadan, e, tanımaz bir biçimde sendikalı işçileri fabrikalara e, sokmadıkları gerçeğini mecliste gündem ettikten hemen sonra geldik. Çok açık ki bu ülkede patronlar anayasa ve yasaları tanımayarak, işçilerin iradelerini, sendikal haklarını tanımayarak göz göre göre devletin kurumlarının gözleri önünde suç işleme özgürlüğüne sahip olduklarını düşünüyorlar. İşte Şireci'den Sputnik'e uzanan önemli bir bağ var ve bu bağ gerçekten çalışanların ekmekleri için, işleri için, işlerini insan onuruna uygun biçimde yapmak için verdikleri mücadelede sendikanın ne kadar önemli bir yeri olduğunu gösteriyor ve sendikal mücadelenin patronlar tarafından tanınmaması aynı zamanda bu ülkede yaşayan herkese de e, bir şekilde ekmeklerinin küçülmesi, giderek daha kötü koşulların rahatça dayatılması anlamına geliyor. O yüzden e, Antep'ten Ankara'ya, işte e, Erkaplan Fabrikası'ndan Sputnik'e e, bağlarımız varsa eğer, gerçekten haklarımız için hep birlikte mücadele etme zorunluluklarımız varsa e, bizim birbirimizle daha çok e, buluşmaya, daha çok sözümüzü güçlü kılmaya ihtiyacımız var. Emek Partisi olarak bu direnişte bugün e, bu grevde yan yana olma nedenlerimizden biri de aslında e, bu bağı daha fazla kurmak için mücadele, daha çok mücadele edeceğimizi söylemek, bunu paylaşmak. Ben buradan Sputnik patronuna da bir çağrı yapmak istiyorum. E, işten atılan e, arkadaşlarımız e, aynı zamanda bir haysiyet mücadelesi de veriyorlar ve e, bir grev kırıcılığının da aynı zamanda bir suç olduğunu da hatırlatmak istiyorum kendisine. Bu ülkenin anayasası var, bu ülkenin yasaları var. Anayasayı ve yasaları tanımayan patronların işlediği suçları pek çok alanda basın mensupları da arkadaşlarıyla e, omuz omuza vererek ifşa edecekler. Çağrım şudur: bir an önce e, işçilerin talepleri karşılansın, sendikal hakları e, için mücadele eden e, işçilerin sendikal iradeleri tanınsın ve bir an önce e, aslında iş barışı için işçilerin örgütlü bir biçimde e, girip işlerinin başına geçmelerinin olanakları hızlı bir biçimde sağlansın diyorum.